Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Türkiye genelinde Milli Eğitim Müdürlükleri ile bakanlıklar arasında yürütülen promosyon anlaşmaları, pazarlıkları, rakamları buradan arkadaşlar sizlere anlatacağım. Devam eden, sözleşme süren ve anlaşma yakın zamanda yapılacak olan kurumları da işte tarih belirlenen müdürlükleri de anlatmaya çalışacağım. Dikkatli bir şekilde dinleyin lütfen. Şimdi 2026 yılı Ocak ayı itibariyle güncellenen listemize göre şu an en yüksek anlaşmayı yapan Edirne Keşan 100.700 TL promosyon ödemesiyle Türkiye geneli rekorunu elinde tutuyor şu an için. Hatırlıyor musunuz? 2025'in ortalarından 2025'in sonuna kadar hep Milli Eğitim 80-85 bu civarlarda imzalandı. Şu an için 100 binleri gören yerler var. Bakın bölge ilçelere baktığımız zaman Keşan 100.700, İpsala 99.000, Sultanbeyli 97.250 anlaşma sağlanan yerler arkadaşlar burası. Ataşehir 97.050, Kastamonu 97.000, Karşıyaka 94.250, Yunus Emre 93.500, Burhaniye 93.500, Turgutlu 93.500, Bayraklı 91.500. Şimdi bunlar yakın tarihte imzalananlar ve yüksek gördüğünüz gibi ama geçen sene hatırlıyorsanız 85, 86,5 bunlarda en son anlatmıştım sizlere. Milli Eğitim Muş arkadaşlar müdürlüğünde anlaşma sağlandı. 85.250 buraya eklemiş miyim? Buraya eklenmiş çünkü düşük olmuş arkadaşlar, anlaşma sağlanmış. Şimdi bundan ilave Sultanbeyli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde de 20 Ocak Salı günü gerçekleşmişti. Yani bu ay 97.250 TL en yüksek teklif veren Akbank ile promosyon anlaşmasını sağlamışlar. Bundan ilave şimdi anlaşmaları bu ay yapanları söyledim sizlere, yakın tarihte yapanları söyledim. Açıkçası uzatarak da hepsini anlatıp sizleri yormak istemem çünkü farklı farklı iller. Herkes farklı illerde. Şimdi Ocak 2026 ihale protokol süreci devam edenlere bakıyoruz şimdi. Ocak 2026 promosyon ihalesi ilanı, ihale süreci yayınlananlar ve resmi protokol imzası ne tutar şu an belli değil. Hiçbir şey yani açıklamayıp da yani tarih vermişler sadece. Mesela Tekirdağ promosyon ihalesi 7'si olacağını söyledi. Toplandılar ama ortada hala hiçbir şey yok. Kaş, Antalya bugün toplandılar ama yani bir şey daha açıklamadılar. Burhaniye, Balıkesir 06 2026, Haliliye, Şanlıurfa promosyon 21.01 2026, ortada bir şey yok.
Kahramanmaraş. Bak Kahramanmaraş'ta hiçbir şey yok ya. Ben bayağı bir takip ediyorum. Dulkadiroğlu, Türkoğlu. Kahramanmaraş'ta bir ses seda yok. Şimdi Esenyurt Milli Eğitim Banka Promosyon ihalesi arkadaşlar bugün gerçekleştirdi ama şu an için yine ses seda yok. Adana Yumurtalık'ta ilçe MEB bu ayın 9'unda ihale promosyon ilanı yayınladı. Yani bunda da hala yani henüz protokol veya imza tarihi şu an için hiçbir şey yok. Milli Eğitim promosyonları bu şekilde arkadaşlar. Şubat'ta da imzalananları elime ulaştığı an sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu an için en yüksek yani 100 bini yaklaşan yani 100.700 olan var. Bakın 100 bin ile 90 bin arası bu sene imzalanıyor gibi gözüküyor. Tabii ki de 85 binlerde de var gördüğünüz gibi. Soran arkadaşlar için bu da cevap olmuştur inşallah. Bana çok fazla Milli Eğitim Bakanlığı promosyon soranlar oluyor. Bence ya bu promosyonlar önceki gibi Sağlık Bakanlığı'nda nasıldı yani önceki sistem toplu olarak yapılıyordu, konu kapanıyordu. Ya Milli Eğitimde bu zulüm ya. Herkesin kafasına göre promosyon anlaşmaları yapıyorlar. Bir ilde düşük, bir ilde yüksek. Yani bence bu da büyük bir adaletsizlik yani. Yine de o da işçi, öbürü de işçi. Yani öğretmen de alıyor bunu. Oradaki de öğretmen, buradaki de öğretmen. Yani bence bu saçma sistem toplu olarak her yerde aynı olması gerektir. Sağlık Bakanlığı da değiştiler. Milli Eğitim Bakanlığı gibi yaptılar da bence o da yani sistem olarak iyi olmadı. Hepinize güzel günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.